Motto Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Çorum FK Manisa FK karşılaşması için Motto Futbol yazarı ve yorumcusu Ertuğrul Dalbastı ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz, iyi akşamlar.
<clears throat> Hoş bulduk Okan abi. İyi akşamlar.
Hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olup bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip mesajlarınıza destek olabilirsiniz. Katıl üyesi üyelerine özel maçın skoru tahmin eden izleyicimize takımın atkısını kazanma şansı elde ediyor. Skor tahminlerinizi bekliyoruz. Ayrıca X'te, YouTube'da ve mottofutbol.com'da bizi takipte kalmanız çok değerli. Hocam sezon öncesi takımlar hazırlıklarını yaparken özellikle Amed, Iğdır, Çorum yapılanmalarıyla dikkat çektiler ve bu takımları, yani yüksek maliyetli takımlar Süper Lig'den ve yurt dışından çok değerli oyuncuları kadrolarına kattılar. Genelde beklenen bu tip maliyetli takımların özellikle Trendyol 1. Lig'de ilk bir 10-12 hafta kadar takılmadan giderlerdi. Fakat bu sezon gördüğümüz Amed, Iğdır, Çorum çok erken takıldılar ve çok erken bugün de Ahmet'in hocası Sayın Mehmet Altıparmak istifa etti. Çok erken hoca değişimine gittiler. Hem bu üç takımın geçmişini sonra da bir Çorumspor, Manisa Spor takımlarını ele alalım hocam.
Şöyle başlayayım. Aslında bu dediğiniz gibi maliyetli takımların beklentilerinin altında kaldığı işin bir gerçeği. Özellikle Çorum Futbol Kulübü son 4 maçından 3 puan çıkaramadı. Vanspor karşısında berabere kaldılar. İstanbulspor'a mağlup oldular. Serikspor ve Ümraniyespor gibi takımlara karşı da galibiyet çıkaramadılar. Tam anlamıyla aslında kelimenin tam ifadesiyle beklentinin altında kaldılar. Diğer takımlar için de benzeri durumlar geçerli. Birincilik biraz bu hafta içi Mustafa Kaplan Hoca ile de bir program yapmıştık. Onun da sıklıkla dile getirdiği bir ifade vardı. Birincilik biraz her takımın birbirini yenebildiği bir hale büründü. Bugün atıyorum bir Hatayspor'un alt sıralardaki Sarıyer gibi takımların dahi bu gibi üst düzey bütçe harcamış, üst düzey oyuncularla yollarını birleştirmiş ve birincilikte şampiyonluk parolasıyla sezona başlamış takımlara karşı dahi belli noktalarda galibiyet alabilme, beraberlik koparabilme, puan çıkarabilme olanağının olduğu bir ligdeyiz. Bunu da bu sezon içerisinde çok fazla göreceğimizi düşünüyorum ki gelinen süreçte de liderlik Tahtı sürekli el değiştirdi. Geçtiğimiz hafta Esenler Erokspor liderdi. Bu hafta Bodrum Futbol Kulübü lider. Önümüzdeki hafta belki başka bir takımı yine liderlik koltuğunda görmemiz, liderlik tahtında görmemiz mümkün hale geldi. Bu takımlarla ilgili, özellikle maliyetli takımlarla ilgili Çorum Futbol Kulübü merkeze alarak şunu ifade edebilirim. Bu takımlar daha önce Süper Lig deneyimi olmuş, 1. Lig deneyimi olmuş, bu seviyelerde iyi top oynamış oyuncuları bir araya koydular. Bir arada bir takım hüviyeti, bir takım karakteri yaratmaya, bir şablon yaratmaya çalıştılar. Özellikle Çorum Futbol Kulübü'nde bu çok daha fazla. Geçtiğimiz sezonun en değerli oyuncusu Oğulcan Çağlayan kadroya dahil edildi. Geçtiğimiz sezon Antalyaspor'da forma giyen Samudio kadroya dahil edildi. Hakeza Aleksic de Süper Lig'in çok bilinen isimlerinden bir tanesi. Yusuf Erdoğan hakeza. Bu gibi isimlerden bir havuz oluşturulmaya çalışıldı. Özellikle 3. bölgede hücum hattında inanılmaz bir randımanlı, çok yüksek randımanlı bir takım oluşturuldu. Ama bu takımlarda da belli ölçüde bu uyumu tesis etmek zor hale geliyor. Orada bir teknik adam dokunuşu devreye girmesi gerekiyor. Bunu biraz daha idare edebilecek, bu egoları idare edebilecek. Çünkü bu oyuncuların her biri aslında <clears throat> birinci lige gelmeyi ya da birinci ligde yoluna devam etmeyi. Çünkü Oğulcan Çağlayan'dan geçtiğimiz sezon Fatih Terim El Şabab'ın başındayken El Şabab'dan bile teklif gelmişti. Yani Oğulcan Çağlayan'ı bugün çok farklı bir yerde de izleyebilirdik. Ya da Kocaeli Spor'la Süper Lig'de de yoluna devam edebilirdi. Birinci ligi bir düşüş ya da daha büyük bir projeyi kabul etme mantığıyla kabul ettiler Çorum Futbol Kulübü'ne katılmayı. Çorum Futbol Kulübü'nün ana hedefinin de Süper Lig olacağı bir senaryodan var olmayı, onun içerisinde bir parça olmayı kabul ettiler. Bu oyuncuları burada tutabilmek adına, burada bir parça haline getirebilmek, oyunun bir parçası haline getirebilmek için o noktada teknik adamın dokunuşu devreye giriyor. Sezona Tahsin Tam'la başlandı. Çok istenilen ölçekte bir başarı elde edilemedi. Her ne kadar ben bir kovulmayı hak eden bir teknik adam performansı olarak görmüyordum çok fazla. Hani o noktada İstanbulspor'a mağlup olunduğu maçın ardından 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet gibi bir tablosu vardı Çorum Futbol Kulübü'nün. Ama hocayla yollar ayrıldı. Çağdaş Çavuş'la yollarını birleştirdi Çorum Futbol Kulübü. O hoca da geçtiğimiz sezonda Iğdır Futbol Kulübü'yle bu ligde bir deneyimi söz konusuydu. Onun için de artık bir zıplama, o tırmanma şansının olduğu bir takım Çorum Futbol Kulübü. Hoca genç bir teknik adam. Henüz 42 yaşında. Bu liglerde de, Türk futbolunda da kendisine bir yer edinebilme potansiyeli olan bir teknik adam.
Dolayısıyla orada hoca faktörü devreye girmesi gerekiyor. Hocanın dokunuşunu yapması gerekiyor. Şimdi Iğdır Futbol Kulübü için İbrahim Üzülmez'in gelmesinin ardından 2 galibiyetlik bir periyotla başladı mesela. Orada bir işleyiş var. Ama Çorum Futbol Kulübü henüz bunu sahaya yansıtabilmiş. Sahadan o istenilen sonucu elde edebilmiş değil. Hiçbir şey içinde geç de değil. Çorum Futbol Kulübü halen 4. sırada. Halen şampiyonluk potasında varlığını sürdürüyor. Sadece o oyuncuları doğru şablona, doğru oyuna yerleştirmek gerekiyor. İyi yapılan işler var. Çorum Futbol Kulübü ligde en az gol yiyen ikinci takım. Çünkü çok dinamik ve kompakt savunmayı oynayabilmeye çok uygun bir arka dörtlüsü var. Erkan Kaş gibi tecrübeli bir isim, Arda Hilmi gibi dinamik, top kesebilen, top kapabilen bir stoper oyuncusu var. Yanında Aktamak gibi Türk liglerinde, Türkiye liglerinde iyi performans göstermiş bir isim var. Onların yanında Üzeyir Ergün gibi bir isim var. Arkada o kompaktlığı sağlayabiliyorlar. Ya da uzun top planlarını iyi kullanabilen bir takım Çorum Futbol Kulübü. Bu anlamda ligin en mahir takımı. Ligin en çok şut çeken iki takımından bir tanesi Çorum Futbol Kulübü. Çok fazla topla gidebilen, merkezden topla gidebilen Pedrinho gibi, Oğuz Gürbulak gibi veya Aleksic gibi oyuncularıyla merkezden gidebilmeyi de yapabilen bir takım. Yani tüm bunları bir arada topladığımız zaman aslında pek çok şeyi yapabilecek varyasyonel bir oyun gösterebilecek bir takım var, oyuncu grubu var. Sadece onu biraz kaldırabilmek, daha yukarıyı görebilmesini sağlayacak bir teknik adamla Çağdaş Çavuş bu isim olabilir. O sorumluluğu, o reaksiyonu gösterirse sadece o dokunuş gerektiğini düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim hocam. Değerli izleyicilerimiz, maç anketimize katılarak maç ile ilgili tahminlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Hocam Çorumspor son 4 maçta Vanspor'la berabere kaldı. İstanbul'da 3-1 mağlup oldular. Arkasından Serik ve Ümraniye beraberlikleri var. Şimdi Çorumspor'un kadrosuna baktığımız zaman az önce siz de çok güzel değindiniz. Yani şu Samudya, Eze, Oğulcan, Aleksic, Yusuf forvetini Süper Lig'de bir takıma koysanız maç öncesi, sezon öncesi analizlerde bu takımın forveti iş yapar, bunlar ligde sıkıntı yaşamayız deriz. Ama tabii Çorumspor'a karşı oynayan takımların da katı savunma yapması, onların da bu rakip savunmayı açmakta zorlanmaları, Çorumspor her ne kadar baskın bir futbol oynasa da gol bulmakta sıkıntı yaşıyorlar. Tabii bu da galibiyetsizlik ve galibiyetsizlikte stresi getiriyor. Şimdi Çorumspor takımı Çağdaş Çavuş'a teslim etti. Çağdaş Çavuş, Iğdırspor gibi yüksek maliyetli bir takımdan gene yüksek maliyetle kurulan Çorumspor'a geldi. Şimdi bu galibi gelememe serisi devam ederse hem hocanın hem takımın üstündeki stres Çorumspor'un gelecekteki durumunu sizce nasıl etkiler hocam?
Kesinlikle olumsuz etkiler Okan abi. Ya bence o organizasyonu, böylesi maliyetli organizasyonların her zaman üzerinde başarı, tırnak içerisinde başarı baskısı var oluyor. Taraftar bu anlamda bir beklentiye giriyor. Bir de geçtiğimiz sezonlarda ya playoff'u kıl payı kaçırmış ya oralarda bulunmuş, varlığını sürdürmüş bir takım. Çorum Futbol Kulübü geçtiğimiz sezon 10. sırada tamamladı. Daha üst düzey beklentilerin olduğu bir senaryodan bunu çıkarabilmişti. Bu sezon evet, o sezon bu sezon diyerek, o sene bu sene diyerek sezona giriş yaptılar ve maliyeti de ona göre planladılar. Şimdi oradan iş biraz daha olumsuz bir yere gitmeye başlarsa böyle camialar özellikle çok paranın harcandığı sezonlarda teknik adamlara hızlı reaksiyon gösterebilirler. Çağdaş Çavuş'un performansı bir 5 haftada 10 haftada yetersiz giderse net bir şekilde hocanın koltuğu tehlikede olabilir. Şu aşamada bunu söylemek için bence erken, çünkü henüz takımında 2 maç çıkarmış bir teknik adam ve beklentilerinde olduğu bir teknik adam. Dolayısıyla o dokunuşu yapabilmesi adına kendisine zaten o şansın verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sadece bu teknik adam özelinde değil, pek çok takım için de benzeri şeyi ifade etmek zorundayım. Teknik adam değişiklikleri her dönem o teknik adamın değiştiği senaryodan itibaren yeni teknik adamla başlayan süreç her zaman o karmaşıklığı, kaotik ortamı yaratmaya müsait bir ne diyeyim kırılganlık yaratıyor takımda, kadroda, rotasyonun içerisinde. Şimdi teknik adam, bu teknik adamla herhangi başka bir teknik adamla sezona başlamış bir Çorum Futbol Kulübü'nün oyuncularının kafasındaki şeyle farklı bir teknik adam geldiğinde ya da o teknik adamın da istenilen şeyi yapamadığında o bakış açısı da değişecek. O hüsrana doğru gitmeye çok daha müsait bir olay. Biraz dediğim gibi teknik adamın da arkasında olmak, teknik adama da güvenmek gerekiyor. Tahsin Tam bu anlamda doğru isim miydi? Çorum Futbol Kulübü'nü bir sonraki aşamaya çıkaracak isim miydi? Bunu tartışabiliriz. Yani o konuda net bir şekilde evet ben Tahsin Tam hocanın bu işi götüreceğini düşünüyordum. Ben de diyemem. Bir başkası da bence benimle aynı görüşte olacaktır. Ama farklı bir teknik adam geldiğinde bu kez o teknik adama güvenmek gerekiyor. Bunun sorunlarını pek çok büyük takım da yaşıyor. Bugün biraz konunun dışarısına çıkacağım ama Fenerbahçe mesela her sezon o teknik adamı değiştirmekle bir şekilde o yıllarını kaybetmek durumunda kaldı. Yıllarca o şampiyonluk yarışında hüsrana uğramak durumunda kaldı. Sürekli teknik adam değişikliği yapboz gibi bir yapı. Çoğunlukla bu teknik adam değişiklikleri, sık teknik adam değişiklikleri takımlara olumsuz cereyan eder. Çorum Futbol Kulübü'nün de bu bulunduğu psikolojiden, bulunduğu kara bulutları hızlı bir şekilde atması gerekiyor. Manisa Futbol Kulübü maçı bu anlamda iyi bir fırsat mıdır? Bence iyi bir fırsattır. Çünkü Manisa Futbol Kulübü ligin en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi. Ligde en çok pozisyona girmesine rağmen bunu bir türlü istenilen skora oluşturamayan, istenilen skoru oradan elde edemeyen bir takım. Dolayısıyla Manisa Futbol Kulübü'nün rakibi daha ön alanda karşılamayı tercih edeceğini beklemek mümkün. Bunun paralelinde az önce de ifade ettim. Çorum Futbol Kulübü de uzun topları iyi kullanabilen, kenar oyuncularını Geraldo bunu mesela çok iyi yapıyordu. Ama kadroda Samudio ve Oğulcan Çağlayan gibi o arka alana sarkabilmeyi ya da çapraz koşuları yapabilmeyi iyi bilen oyuncular da var. Samudio'nun merkeze santrafor profilinde değerlendirilmek gibi bir opsiyonu da var. Ama bu iki oyuncu da aslında o arka alanı iyi kullanan, savunma çizgisini sürekli tehdit eden oyuncular ve Manisa Futbol Kulübü'nün savunma hattı çok genç bir savunma hattı. Ada İbik'le Bartu Göçmen gibi iki stoper var. Bunların bir tanesi 17 yaşında Ada, Bartu Göçmen 23 yaşında. Ayberk Karapo 21 yaşında. Yusuf Talum 24 yaşında. Hayli genç, yıpratılmaya müsait, aşındırılmaya müsait. Çok fazla pozisyona girildiği takdirde de buradan yüksek skor çıkarabilme olanağı olan bir maç. Hemen maçın geneline baktığımız zaman Çorum Futbol Kulübü, Manisa Futbol Kulübü nasıl bir maç çıkarır sorusu sorulsa kesinlikle bu maç yüksek skorlu biter derim. Çünkü dediğim gibi çok fazla pozisyona giren iki takım, çok fazla pozisyon üreten iki takım, Manisa Futbol Kulübü çok gol yiyen bir takım. Buradan kesinlikle yüksek skorlu bir maç çıkacağını beklemek mümkün. Manisa Futbol Kulübü Erokspor'dan 4 gol yedi, Bodrum Futbol Kulübü'nden 4 gol yedi. Öte yandan Bandırma Spor'a da 4 gol atıp kazanmasını da bilen bir takım. Dolayısıyla çok ortası olan bir takım değil. Daha dirayetli bir kadrosu olan, daha tecrübeli bir kadrosu olan tarafında Çorum Futbol Kulübü olduğunu düşünürsek bu maç bence Çorum Futbol Kulübü'nün o psikolojiyi düzenlemesi, buradan istediği skoru elde edebilmesi adına bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Buradan bir galibiyet alınırsa da teknik adamın da oyuncuların da özgüveni çok farklı şekilde değişecektir diye düşünüyorum.
Aslında hocam Manisa Spor'un defansında ayrıca Bodrum Spor'dan tanıdığımız Herelle var. Aslında geçen sene ben Bodrum Spor'da beğendiğim bir isimdi. Ama az önce senin dediğin gibi ben de onun notlarımın arasına almıştım. Gerçekten çok genç çocuklar var Manisa Spor'da. Baskıyı yedikleri zaman da kırılgan bir takım haline geliyorlar. Hocam yani az önce siz çok güzel değiniyordunuz hocaların durumu hakkında. Maalesef Türk futbol severleri olarak biraz maç başına taraftarları, hocaları yargılıyoruz. Yani Cuma akşamı Okan Buruk istifa sesleri varken Alanya maçından sonra dün gece dünyanın en iyi teknik direktörü oldu. Maalesef bütün olarak değil de maç maç bakıyoruz. Bu da futbolumuzdaki istikrarı biraz önlüyor. Hocam ayrıca Manisa Spor'da az önce seninle de konuşuyorduk.
Evet.
Mesela Lindeset gibi gerçekten 29 yaşında Bulgaristan kariyeri çok iyi bir oyuncu var. Dioni var. Sissoko var. Tabii onu altyapılarından bulduğu Traore ve Yasin gibi oyuncular var. Manisa, Taner Taşkın gibi de alt liglerin deneyimli bir hocasıyla çalışıyorlar. Önümüzdeki maç programına baktığımız zaman Manisa Spor'dan devam edecek olursak Erzurum'la evlerinde oynuyorlar. Sarıyer deplasmanına gidiyorlar. Ahmet'le evlerinde oynayacaklar. Sivas deplasmanı ve Adana Demir maçı var. Bulunduğu konumdan biraz daha yukarıya çıkmak için sizce nasıl bir fikstür Manisa Spor için?
Çorum Futbol Kulübü maçı zor bir maç. Manisa Futbol Kulübü'nün çok kolay bir şekilde buradan galibiyetle ayrılacağını söylemek bence biraz yanlış olur. Yani direkt olarak Manisa Futbol Kulübü bu maçın favorisidir ya da bu maçtan galibiyet alabilme olanağı yüksektir demek olayı biraz yanlış yere çekmek, yanlış değerlendirmek olur. Ama fikstür daha farklı bir yere, daha genişleme imkanı bulacaktır o maçlardan sonra. Sarıyer ve Adana Demirspor maçları var. Sivasspor gibi şu anda henüz kendi oyun tekamülünü oturtmaya çalışan bir takımla da karşılaşacaklar. Merkezi çok güçlü Okan abi, dediğin gibi. Lindset, Sissoko, Toure, kenarlardan Burak Süleyman ve Benrahu gibi isimleri var. Bunlar da merkeze devrilen kenar oyuncusu profilleri. Hızlı bir şekilde merkezden çıkabilen bir takım Manisa Futbol Kulübü. Manisa Futbol Kulübü'nün bu anlamda bu sezon en mahir olduğu yön bu. İyi çıkabiliyorlar, iyi pozisyon, 3. bölgeye iyi gidebiliyorlar. Ama o defekt şurada meydana geliyor. Rakibin birinci bölgesinde kazanılan toplar hızlı hücum planlarını iyi devreye sokabilen Bodrum Futbol Kulübü gibi takımlara karşı Bodrum Futbol Kulübü'nün iki tane dinamik kenar oyuncusu var. Seferi ile Fofana gibi. Bu iki oyuncu mesela geçtiğimiz maçta 4-0 mağlup olunan maçta çok delici koşular yapabilerek Manisa Futbol Kulübü'nün savunmasını yıpratmıştı. Çorum Futbol Kulübü'nde de bunu yapabilecek oyuncular var az önce ifade ettiğim gibi. Bu açıdan çok kolay bir maç olmayacak Manisa Futbol Kulübü adına. Ama maçın ilk 20 dakikasında, 25 dakikasında, 30 dakikasında skor farklı bir yere gitme olanağı bulur. Çorum Futbol Kulübü çok fazla pozisyon verir. Bloklarını çok fazla öne hatta çeker. Manisa Futbol Kulübü de merkezden iyi bir şekilde çıkış yapabilir. Üçüncü bölge geçişlerini hızlı yapabilme olanağı bulur. Orada iş başka bir yere gidebilir ama benim şu anda gördüğüm kadarıyla Çorum Futbol Kulübü daha baskın favori bu maçın öncesinden baktığımızda. Ama ondan sonraki fikstürde bu oyun biraz daha oturur. Oyuncular biraz daha birincilik dinamiklerine elverişli hale gelir. Biraz daha bu işi öğrenirler. Çünkü genç oyunculardan bahsediyoruz. Ayberk Karapo her ne kadar geçtiğimiz sezonlarda da bu seviyelerde oynamış olsa da ya da Bartu Göçmen de hakeza. Burada bir uyum oluşması gerekiyor ve o uyumla beraber ancak buradan bir başarı çıkabilir. O uyum sağlanırsa Manisa Futbol Kulübü'nde bir potansiyeli olduğunu söylemek gerekiyor. Sadece o potansiyelin doğru yönlendirilmeye ihtiyacı var. Doğru yerlerde konumlanabilmeye ihtiyacı var. Şimdi bu mağlubiyetler de arttıkça Bodrum Futbol Kulübü gibi bir mağlubiyet bugün bu hafta oynanacak olan maçta Çorum'dan da çıkarsa olumsuz bir senaryo çıkar. Olumsuz bir atmosfer oluşur rotasyonun içerisinde, kadronun içerisinde. O da önümüzdeki süreçte galibiyet elde edebilme, 3 puan potansiyelinin olduğu maçlarda da takımın psikolojisini olumsuz yönde etkileyebilir. Bu fikstüre doğru girilememesini sağlayabilir. Ama dediğim gibi bence potansiyelli oyunculardan oluşan ki bu lige ilk çıktıkları zaman Manisa Futbol Kulübü bu lige ilk çıktığında Benim Manisa Futbol Kulübü'nü koyduğum yer 1 ya da 2 yıl sonra, 3 ya da 3 yıl sonra Süper Lig'de olabilme potansiyeli olan bir takımdı benim gözümde Manisa Futbol Kulübü. Çünkü bu futbol kulübü etiketiyle yönetilen takımların büyük çoğunluğu altyapı projelerini doğru yürüten, Manisa Futbol Kulübü'nün Soma Spor gibi bir yani tırnak içerisinde işleyebileceği bir madeni de var. Çünkü oradan çok iyi oyuncular yetişiyor. Çok iyi oyuncuların Süper Lig'e geldiğini de gördük. Kendi şehrinde böyle pozitif işleyebilecekleri bir takım da varken Manisa aslında o futbolu doğru yönlendirebilmeye de uygun bir şehirdi. Ben benzetmem yanlış anlaşılmasın. Soma hakikaten dediğim gibi çok iyi oyuncular yetişen bir takım olduğu için bunu ifade ediyorum. Hassasiyetlere yanlış bir ifadede bulunmuş olmayayım. Konu yanlış bir yere gitmesin. O durumu, o yapıyı Manisa şehri daha doğru işleyebilmiş olsaydı Manisa Futbol Kulübü'nü 1. Lige ilk çıktığı noktada 2-3 yıl sonra Süper Lig'de görebilme potansiyeli olan bir takım olduğunu düşünüyordum. Ama iş biraz böyle gitmedi. Geçtiğimiz sezon zar zor ligde kalabildiler. Zar zor Ankara Gücü'nün düştüğü senaryoda aynı puandalardı Ankara Gücü'yle. Bu sezon o geçtiğimiz sezon ligde kalabilmiş olabilme şansını iyi değerlendirmek gerekiyor. Orta sıralara tırmanmak gerekiyor. Bu ligdeki varlığını bu oyuncu yetiştirme stratejisi üzerinden, Manisa şehrinin futboldaki potansiyeli üzerinden işlemek gerekiyor. Bu sağlanabilirse Manisa Futbol Kulübü adına işler daha iyiye gidebilir. Ama şu aşamada ben çok doğru şekilde işlediğini düşünmüyorum Manisa'daki futbol.
Aslında Manisa'daki merkez futbolunun bu kadar kötüye gitmesi çok üzücü. Yani az önce sizin dediğiniz gibi bir Soma gibi potansiyel var. Bir zaman Akhisarspor'un yaptıkları ortada. Maalesef onlar da çok kötü yönetimler sonucu amatöre kadar gittiler. Vestel'in desteğini çekmesi sonucunda Manisaspor'un maalesef şu anki üzücü durumu ortada. Hocam az önce siz konuşurken ben de puan durumuna bakıyordum. Mesela Çorumspor'un bu haftaki rakiplerinden, daha sonra şampiyonluk yolundaki rakiplerinden Bodrumspor sıkıntılı günler yaşayan Hatayspor'la Pendik'te, 3. sıradaki Pendik'te Adana Demirspor'la oynuyor. Esenler'de Bolu deplasmanına gidecek. Hocam Çorumspor'un Hatay deplasmanı var. Bolu ev, Erok deplasman, Iğdır ev ve Bodrum. Yani Hatay içinde bulunduğu durumdan dolayı yanlış anlamasına bir köşeye koyarsak gerçekten Çorumspor çok zorlu bir fikstür bekliyor. Bu süreci nasıl geçirirler sizce? Milli aradan sonra bu milli arayı iyi değerlendirirlerse sıkıntılarını atlatıp tam bir takım olabilirler mi? Yoksa o milli takım arası boşa gider de Çorumspor az önce de konuştuğumuz gibi kendini toparlayamazsa şampiyonluk yolunda nasıl bir sıkıntı yaşar?
Bu fikstüre girmeden önce Manisa Futbol Kulübü gibi bir rakibe karşı oynayacak olmak Çorum Futbol Kulübü adına bir şans. Buradan çıkacak bir 3 puan sonraki süreçte bir Erokspor galibiyeti, bir Iğdır Futbol Kulübü galibiyeti camiayı tekrar tam anlamıyla biz şampiyonluğa yürüyoruz psikolojisine sokar. Ama bunun için o sürece, o yola daha hazır, daha zinde, daha puanlarını toplamış bir şekilde gelmek gerekiyor. Şurası kesin. Bir takım asgarisini karşıladığı puanla zor rakibinin karşısına gitmesiyle asgarisini karşılayamamış o puana ihtiyacı olan bir şekilde gitmesi çok daha farklı psikolojiler yaratıyor. Buradan atıyorum Hatayspor maçından, bu maçtan 6 puan çıkarmış bir Çorum FK önümüzdeki süreçte Erokspor'a karşı da Iğdır Futbol Kulübü'ne karşı da daha farklı psikolojiyle gidecektir. Zamanla da o oyun da oturdukça Çorum Futbol Kulübü zirvede ciddi bir ciddi bir aday olarak, Süper Lig'e çıkma adayı olarak ki hali hazırda da Çorum Futbol Kulübü'nü Süper Lig'in en ciddi adaylarından birisi olarak koyduğumuzu, var olduğunu düşünürsek oradan çıkacak 3 puanlarla birlikte o psikoloji de oturacaktır, oyun da oturacaktır. Teknik adam da biraz o takımı kucaklayacaktır. O bütününü, tekamülünü tamamlayan bir takım oluşacaktır. Ama bunun için bu sürece iyi girmek gerekiyor. İyi hazırlanmak gerekiyor. Oyunu oturtmak gerekiyor tümüyle. Bence kesinlikle aralarda Çorum Futbol Kulübü'nün bu geniş rotasyonu. Çünkü ilk 11 zaten hali hazırda bahsettiğimiz isimler var. Cemali Sertel, Caner Osman Paşa, Atakan Akkaynak, Ferhat Yazgan, geniş bir havuz var. Tüm bu havuzu bu sezon içerisinde Çorum Futbol Kulübü'nün oyunu içerisinde doğru yere konumlandırmak için iyi bir hazırlık gerekiyor. Tümüyle bu fikstürü doğru geçebilmiş olsaydı işte Serikspor'u, İstanbulspor'u, Vanspor'u, Ümraniyespor'u daha iyi puanlar toplayabilmiş olsaydı buradan çok daha rahat bir Çorum Futbol Kulübü'nden bahsederdik. Ama hiçbir şey için geç değil. Burası toparlanırsa o fikstürde de elde edilmesi gereken şey elde edilirse iş başka bir yere gider diye düşünüyorum.
Hocam bu karşılaşmaya dair söylemek istediğiniz son cümleleriniz vardı.
İfade etmiştim zaten. Çok yüksek skorlu bir maç bekliyorum. Ben en az 3 ya da 4 golün çıkacağı bir maç bekliyorum. Bu benim tahminim. Biraz da iki takımın dengesini düşündüğümüz zaman en az 3-4 gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Merkezdeki mücadele çok belirleyici olacaktır. Çünkü her iki takım da merkezden iyi gidebilen ve daha doğrusu Manisa Futbol Kulübü merkezden iyi gidebilen, Çorum Futbol Kulübü de uzun topları iyi kullanabilen bir takım. Derin oyun kurucularını iyi değerlendirebilen bir takım. Manisa Futbol Kulübü'nün merkezdeki etkinliğini Çorum Futbol Kulübü kısıtlarsa o noktada Çorum FK'nın oyunu çok daha dominant bir hale gelecektir ve skor Çorum FK yönlü olarak maçın başından itibaren şekillenecektir. Manisa Futbol Kulübü de şayet o planı rakibin arkaya attığı uzun topları doğru absorbe edebilir, savunma çizgisini doğru yönlendirebilirse Manisa ekibinin de bu anlamda bir şansı olabilme ihtimali var. Ama ben Çorum FK'yı bu maç özelinde daha baskın ihtimal olarak görüyorum. Bir skor tahmini de yapmış olayım. Ben 3-1 ya da 4-1'lik bir Çorum FK galibiyeti olacağını düşünüyorum. Manisalı izleyicilerimizi de kırmayalım. Bu benim tamamen şahsi kanaatim, tahminim. 4-2, 3-2 gibi skorlar da bence ihtimaller dahilinde. Ama kesinlikle skorun 3'ten 4'ten fazla olacağını düşünüyorum.
Çorum FK Manisa FK karşılaşmasını değerli yorumcumuz Ertuğrul Dalbastı ile değerlendirdik. Herkese iyi akşamlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.